Tek yönlü iletişim. İletişimin diğer bir türü de tek yönlü iletişimdir. Günlük yaşamda karşılaştığımız medya araçlarının birçoğu gerçek anlamda tepki ya da sorgulamamıza olanak tanımayan tek yönlü mesajlar göndermektedir. Örneğin televizyon ya da radyo tek yönlü iletiler göndererek bize bir takım mesajlar ulaştırır. Bu süreçte alıcı konumundaki bizlerin cevap ya da tepkilerimizi ulaştırabileceği etkin ve kesin yollar bulunmamaktadır. Kitle iletişim araçlarıyla kurduğumuz iletişim biçimi genel olarak tek yönlü iletişime dayanmaktadır. Bu iletişim türünde medya araçları mesajlarını sayıları bazen milyonları bulabilen alıcılara ulaştırır. Üzerinde çok az düşündüğümüz tek yönlü iletişimin pek çok sınırlılığı bulunmaktadır. Televizyondan, radyodan ve hatta gazeteden aldığımız bilgilerle bir arkadaşımızla konuşmamızdan elde ettiğimiz bilgiler arasında farklar vardır. Kitle iletişim araçlarının doğası gereği kullandıkları tek yönlü iletişim biçiminin dinamiğini değiştiremeyeceğimize göre yapmamız gereken şey kitle iletişim araçlarından gelen iletiler üzerinde düşünmek ve bu araçlardan aldığımız mesajları sorgulamaktır. Tek yönlü iletişimde kendimizi aktif kılmak ve tek yönlü iletişimin dezavantajlarından sıyrılmak için kitle iletişim araçlarından gelen mesajları sorgulamamızı sağlayacak beş anahtar soru şunlardır. bir. Bu mesajın hedef kitlesi kim? iki. Benim dışımdaki kişiler bu mesajı benden farklı olarak nasıl algılayabilirler? üç. Hangi ögeler bu mesajın dışında bırakılmış? dört. Bu mesajda benim dikkatimi çekmek için ne tür teknikler kullanılmış? beş. Bu mesaj neden gönderilmiştir? Şimdi bu sorulardan her birini daha ayrıntılı olarak inceleyelim.
Konuyla ilgili testler, soru çözümleri, interaktif etkinlikler, deneme sınavları ve daha fazlası için Morpa Kampüs'e üye olun. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.